Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Yemek Sepeti'nde 500 TL değerinde indirim kodu alabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de Yemek Sepeti'nden 500 TL değerinde indirim kodu kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz ve açtıktan sonra buraya google.com yazıyorsunuz. Bu sitemiz daha yeni olduğundan dolayı indirim kodları da gayet taze site içerisinde. Sizler de benim yaptığım yöntemlerle indirim kodlarını hızlı bir şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi öncelikle buraya PUBG hesaplar yazıyorsunuz ama bunlar birleşik oluyor. Sitenin linkini açıklamalar kısmına ekleyemiyorum. Bundan ötürü sizler de google.com'u açın. Buraya girin, PUBG hesaplar yazın ve aratın. Arattıktan sonra şurada gördüğünüz kadarıyla ilk olarak şunu aramıştınız butonu var. Buna tıklıyorsunuz ve karşınıza pubghesaplar.com diye bir site çıkıyor. Buraya giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşabilirsiniz. Ardından buradan aşağı doğru indiğinizde gördüğünüz kadarıyla bayağı yararlı bilgilerle de karşılaşıyorsunuz. İsterseniz şuradaki yayınlarda kendiniz bakabilirsiniz. İnternetten para kazanabileceğiniz yöntemler ve yollar da burada bulunuyor. Gördüğünüz kadarıyla bilgi kategorisinde Yemek Sepeti indirim kodu yayınımız bulunmakta. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada gördüğünüz kadarıyla Yemek Sepeti indirim kodu nedir? Yemek Sepeti indirim kodu nasıl kullanılır? Yemek Sepeti indirim kodları gibi burada indirim kodlarını sizler için paylaşmışlar. Örneğin şurada sepette 100 indirim kodu bulunmakta. Sizlere ne kadar verdiğini vesaire burada yazmışlar. Mahalle 70 indirim kodu varmış mesela. Aşağıda daha fazla indirim kodu var. Sizlere spoiler olmasın diye bu indirim kodlarını sizlere göstermiyorum. Siteye giriş yaptıktan sonra bu indirim kodlarını sizler de kullanarak 100 TL, 200 TL, işte 300 TL'ye kadar toplamda indirim kodu kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. İsterseniz site içerisinden PUBG Mobile kategorisine tıklayarak bedava hesap ve bedava UC gibi yayınlara bakabilirsiniz. İsterseniz oyun kategorisine tıklayarak buradan para kazanma yollarını görüntüleyebilirsiniz. Teknoloji yönünden buradan ekran kartı nedir, ev yapımı vantilatör nasıl yapılır gibi yayınlarda bulunmakta. İnternetten para kazanmak gibi bir hedefiniz varsa veya isteğiniz varsa buradaki butona tıklayarak internetten para kazanabileceğiniz yöntemleri ve yolları tamamen güncel bir şekilde güncel paylaşımlara tıklayarak detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.